beş puan farkla hiç fena değil. Günün birincisi, iki çeyrek altını kazanacak olan gelinim Ceylan.
Oo, işte bu. İşte bu.
Sayemde aldın.
Ben
Sana yok. Benim... Aa! Gördünüz değil mi?
Evet Ceylan, siz yirmi üç puan aldınız. Sedalar on sekiz puan aldı. Loralar on bir puan. Emine de on puan. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum. Yani sayemde aldık biliyorsun. Ben hamuru ben bugün yaptım farkındaysanız.
ekibiz biz, sen ben yok. Benim sayem senin sayen yok,
Yok yok yok.
Peki.
ikimiz.
Neyse.